Hepinize merhabalar efendim. Snow Runner oyunuyla tekrardan karşınızdayız. Ee, bugünkü ilk amacımız yeni bir görev alıp onu tamamlamak. Yanımda da Saad Aydın var. Merhabalar efendim. Merhabalar. Harita açtım. Bugün bir görev yapacağız dedik. Görevi sen seçmiştin sanırım. Neydi o? Düşen, ee, düşen enerji hattı. Hattınıydı. Evet. Heh. Bir, i̇lk ilk oyunun başındaki. Düşmüş. Aynen. Aynen. İki tane şey istiyor. Bir tane metal bir şey istiyor. Bir tane de beton bir şey istiyor. İki tane. Metal... Beton bir şey. Kiriş, beton blok. Sıkıntılı. Aynen. Sıkıntılı bir yerde. Şurada. Sıkıntılı olduğu için önce onu halledelim. Onu halledersek demir bloğu her türlü taşırız bence. Evet. Ben şimdi bir rota oluşturuyorum. Oluştur. Nereden İnşallah bu rotadan bize? çıkabiliriz. Bilmiyorum. Öyle... bir tane gözlem kulesi. Evet. Çiftliğin oradan gözlem kulesi açmıştık ya. Tamam, oradan aşağı çıkacağız. salarsak... Oradan. Aynen. Şuan Sanki o depoya ulaşırız gibi. Bana uyar. Peki römork alayım mı arkama? Evet, ee, var. var orada. Oradan römork alabiliyoruz. Bende zaten römorklu bir araba hazırım. var. Şimdi senin mi önden gitmen lazım, benim mi? Onu tam çözemedim. Sanki Merkez sen önden ya, daha sağlam zaten. çekersin gibi. Sen git git, sıkıntı yok ben sana Oğlum, biz bu yoldan gitmeye çalışmış mıydık? İstersen arabaları da işelim. O da olabilir. Dur bakalım devam. Gel. Bir tane dört çeker araba alalım artık ya. Paramız yok ya kadar. Kaç paran oldu? E bir sürü arabamız var. Satalım birini. Bir tane de jip var alınacak daha. Onu almadık gidip. He ee, jipi de alalım. Onu da satalım. <laughs> jip var. İki kamyon, iki küçüğümüz var. İyi, iyi Dördünü satsak iki tane güzel araba alabilir miyiz ki? Bilmiyorum. Paraları nasıl? Ya aldı mı kalla abi bir şey almak lazım. Şöyle 70 80 harcamamız lazım. E zaten e bizim bir o kadar para etsin. 30'ar da sanırım bizim kamyonlar. 60 bin lira yani şu ikisi. Öbür küçüklerde 15 15 30 olsa 90 bin. Yani 40-40-80'e iyi bir şey almamız Cebinde lazım. Cebinde ne kadar var? 2000 falan mıydı? 5000 miydi? Bakmam lazım hatırlamıyorum. Yok yok bizim biraz daha para biriktirmemiz lazım. En biraz. azından bir 60-60-120 falan yapmamız lazım. Evet doğru. Şöyle ya Şöyle güzel görevlerden, görevlerden alabilsek. Kalan... <laughs> Bak bataklıkta kalan kamyonlar var ya. Evet. Şey yapabiliriz. Ee, i̇ki kamyonu bir küçüğü satalım. Bir tane 4x4 düzgün bir araba alalım. Ben kalan küçüğe binerim, Sen 4x4'le diğer kamyonları kurtarırsın. Olabilir. Olabilir. Gidemiyorum mantıklı. Mi? Gidemiyorum. Şu an biraz takıldım. O zaman öne ben geçmedim demek ki. Vinçle hareket edebiliyorum. Geçiyor muyum ben seni? Geçiyor muyum emin değilim. Bir tur istersen kenarından geçeyim. Şurada bir alan kaldı sadece ya. Çamurdan çıktık. Tamam. Geçmeye çalışayım mı? Geçme. Düşük levelde şey yapıyordum çamurdan çıkayım diye de Unutmuşum öyle <laughs> Hala yavaş gidiyor diye homurdanıyorum hmm. Düşük level ne ya düşük vites sevmemiz lazım anasını satayım Ben deyimleri doğru kullanalım Poplaya zıplaya gidiyorum O kamyon bundan daha iyi gidiyor. Bir de 4x4 olsa efsane olacak. Evet. Dönüşü çok iyi. Tamam. Bu kadar uzun azar değilmez ama. Maşallah dedik ya. Yolun oradan olduğuna emin misin? Evet. Ee? Geçebiliyor mu? Geçiyorum. Rahat ol. Çek beni. Sana takıldım peki. Geri saldım arabayı. Ben bir düzlüğe çıkayım da. Ben bir düzlüğe çıkarsam seni çekerim. Yapıştım sana. Hadi. Hadi. Yürü. Tamam. Bir tane teker battıydı zaten. Yürü. Hadi lan niye çıkmıyor? O kadar gaza basıyor. Ya bunun motor gücü güzel. Ama tekerler yere yapışmıyor arkadaş. Bizim ilk alacağımız şey teker olsun ya. Aynen ya lastik. Hangi arabaya ya, koyarsan aynen. koy teker olduktan sonra hiç sıkıntı yok. Ah ittireyim seni bir. Hah. Niye takıldık? arabayla ben buradan daha rahat geçiyordum lan. Eee? Beni bırak sen git. Harbiden burada niye takıldık lan? Düşük şeyi al. Diferansiyeli aç. Aldım. Her şeyi aldım. Bir dakika. Bir yere tutunmam lazım. Var mı bir yer? yer bana yok. tutunuyorsun. Ben tutundum. Aha. Şurada büyük bir ağaç varmış. Sağdan gitmek lazımmış. Mantıklı ağaçlara göre hareket etsek de olur ha. Şu arkasından bağlayabilir miyim bunu? Şu totondan uzatsam şuraya yetişmiyor, şuraya yetişiyor. Bas kaza el frenini bırak. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Ben milimle kaybediyorum ya. Geçemiyorum oraya. Bana yapış. Benden çık. Sen bir çık da yapışırız. Gidiyorlar herhalde. Seni çeksem ya lan. Sen gidiyorsun gidiyorsun. Beni çeksem A ya derken. Bir şey geldi. Senin burundan ipin var mı şu an? İpini kopar. Kopardım. Senin arkada tutacak yer yok. Nasıl ya? Bu ne demek lan? Gözükmüyor ya da. Arkanda kanca yeri yok. Ne var işte yapıştı. Oldu mu? Bir işe yaradı mı? Ne oldu ki? Seni çektirdim ittirdim biraz. Yaralı herhalde. Peki. Ben bir şey hissetmedim. Ben bildiğin saplandım ya. Bir dakika şu düzeye bir çıkayım. Yapış. Heh. Bittim galiba. Tamam bundan sonrası şey zaten asfalt. İnşallah. Biz buradan yükü nasıl asfalt. getireceğiz acaba? Ha, götürüyorum seni. Basıyorum gaz artık. Hmm. Hadi bakayım. Şimdi nereden gidiyormuşuz? Ne Yolu işaretliydi bende. Fault. Dikkatli gel. Bir saniye. Dur. Buradan mı yukarı çıkacağız lan? Yo. Düz devam. İşareti eksik atmışım. Okay. Soldan sağdan bir yerden gideyim ben böyle takılırız burada kesin. Ağaçlara yakın gidelim ya da direklere. Sen mi geçiyordun lan? Desene geçeceğim diye. Aa ağaçların Sorun arasına daldım. Geldi. Sorun yok ben zaten gidiyorum. Ya gidiyorsun da ben sağa sağa kayıyorum. Ha, bak kaldın işte. <laughs> Almadım seni bekliyorum. Ben sakin ol. Düz devam mı? Ee, bir saniye şu ışığa yaklaşınca dönüyor. Evet düz devam yukarı doğru. Bana koyayım. Aha. O dostlama girdi. Ya ammını. Sakin. Direğe mi vurdu? Evet. Sen niye zikzak çiziyorsun ya? Ya çok yakın gidiyorsun. Ben de vurmayayım diye sağa sola kayıyorum. Şuradan yukarı, yukarı dön. Evet yukarı, yukarı dön. çıkacaktık zaten. Önden sen git, yürü. Önden ben mi gideyim? Güvenemedim. Çıkıyor sen gitmesem miydin acaba? <laughs> Çıkabiliyor muydu buradan? Bilmiyorum ki. Yol böyle. Gitmişiz buradan. Buradan çıkılmaz oğlum. Nasıl gittik O lan zaman gittin sen gittin küçük arabayla bilmiyorum. Sen gelmedin mi? Ne bileyim, değermedim demek ki. Ben seni küçükle çektim mi ki? Yok oğlum bu buradan çıkmaz. Lastiğe düştü. Ya şuraya geçsek çıkarız ya. Bakayım haritaya. Şimdi buradan karşıya gidemediğimiz için yukarı çıkacağız diyorsun. Peki oraya çıkmasak? Çıkmayalım, aşağıdan devam edelim. Nereye çıkmıyoruz ya? Çıktık işte bitti bak. Gel ben seni çekeyim. Ya nereye çıktın? Bom bir tane çamur var orada, orada sadece. Sen? Gidiyor mu ya işte? Peki. Kendini çektirerek gidiyor değil mi? Yok canım. Hiç ağaç bırakmadın da bana, o yüzden sordum. Da oğlum tekerim takıldı geri Biliyorum git. Hadi. İtiyor hadi yürü. Hah. Dayan. Hep sola itiyor bu. Yok. Oğlum çıktık biz buradan ya. evi miyiz? O ağaçlar bittiği için mi çıkamıyoruz? Tutunacak bir yerde kalmadı, tutunacak dalım kalmadı. Geri mi geleceğim? Geriden kaptırıp sağdan denemek istiyorum. La geçsene şu tarafa, atsana şunu. Ha. Bu araba çıkmıyor dayı burada. Tamam ya bakayım geri. Başka yol deneyelim mi? Ben bir daha uğraşayım mı? Boşver deneyelim yok Ben kuru yerden doğru çıkar mıyım acaba diye düşünüyorum da Senin araba daha kuvvetli çıkarsa seninki çıkar Hadi oğlum. Aa burada durdu. Buradan sonrası da temiz gözüküyor ha. Evet, işte bir çıksan orayı bitti. Ondan sonrası temiz, aşırı rahat gideceğiz. Buraya birimiz küçük araba, birimiz şöyle gelmemiz lazımmış. Çıktım lan. Harbi mi? Vallahi çıktım, çıktı. Çıktım küçük devir alsam ben de gelsem. Bir geri geleyim de ben. ben sağ seni taraftan sağ yani. taraftan kaptırayım öyle bir ileri atayım kendimi. Ha, benim yaptığım gibi gel bakayım. Tamam da Çamata beni çekecek kadar. Buradan getirmeyiz başka yerden getiririz. Okay. Geliyorum geliyorum gelme geri. Bir saniye, şuradan bir şu ağaca şey atayım. Buradan Hocam sonra sıkıntı, e buradan aşağı gelmemem lazım. Evet. Geliyorum gibi. Oradan atabilirsin sanki bana. Kopar ipini. Attım. Tamam devam et götüm götüm. Sanki kendim kendimde geliyor mu, ha. Hah. Çıktık da, la. i̇şte bu. La sen önden gideceksin. O araba güçlü çıkmama ihtimalimiz mi var ya hayırdır ya her türlü o araba güçlü abi bir kere sırtında şey çok yok Böyle evet hadi düz yolda bunun motoru güçlü ama dağda işte üzerine atlayayım <laughs> <laughs> mı <Baktım. gülüyor> İki tekeri senin arabanın üstünde kaldı abi. <laughs> harbi mi valla harbiden <laughs> Tekerlere destek veriyorum senin. Ama iyi oldu Ağırlık olunca iyi gitmeye başladı. <laughs> Görüntü bir garip tamam <laughs> <değil mi>? olsun. olsun. <laughs> Kamyonculuk da olur geçti <laughs> Düşük devir vites artık neyse aldım gidiyor. Onun küçük deviri çok bir şey fark ettirmiyor ya. 4x4'ü yok ya. Düşükte alsan yüksekte şey de alsan Şey yapıyor, yapıyor ya. Gibi. Hızlı aldığın zaman aşırı bir anda beto şey toprağa uyuyor. Ben kaldım bu arada. Seni dinledim fark Buna etmiyor diye. Toprağa çukur ettim. Ha tutundum lan. Aha. Gel bana. Aç. Tamam devam. Ağaca tuttun lan. Beni tutmuyor şu an. iyiyiz hadi bakayım. Aynen aynen. Aç diferansiyeline götürürüz. Birbirimize gaz vere vere gideceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Hah ne oldu? Ezan mı konuyor? Bir saniye. Bir yerde bir dursan abi. Durdum. Bir dakika bekle beni. O zaman buradan aşağı gidiyorum ben. E tamam devam evet. et. Direği açtık. Çok hızlı gitme. Beni unut. Beni almadın. Nasıl lan tamam. sen? Tamam tamam yürü yani. yürü. Şeymiş. E, vites düşürmüşüm. <laughs> Bu niye gitmedi oğlum? Boşa alma. boş alma. boş alma. <laughs> Adam gidiyor <laughs> Yavaş yavaş. Fren basarak devam. Bittim, motor freniyle gidiyor. Yürü de, yani o de kadar şey da şey değil. Mı? Ee, sağ mı? Sağ, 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 sağ. sağ Motor niye saral durup dururken Daşa vurdum. Peki. Ne efendim? Önden git de. Daşları temizle, ben geliyorum altından. Peki. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar yolu gidip yanlış yolmuş falan demek de koyar ha? Yok yok, ben de işaretli, ışık. Şeyler ya, doğru Zemli gidiyor. Reis, şu an ne aklıma geldi biliyor musun? Niye durdun? Durmadım, battım. Ettireyim biraz. Ilgazla gidip yol kenarında bir mangal yapmıştık ya. Evet, hatırlıyorum. Bak mekan tam öyle değil mi? Evet. Çömücen şuraya, Yakıcın ateşi. Güzel olurdu. Bak, gözümüz gönlümüz açılıyor, ağaç görmeyi özledim yani. Ay, güzel zamanlardı be. Olur Abi, inşallah tekrar. Sağdan devam ediyorum. Yes. Karşıda işte. Bir dakika sen edemiyorsan. Orası bataklık zaten. Ufak ya, bir başı alan. Başı ufak, ben ufak bir alan. Ben. Sen nasıl gidiyorsun oğlum? Ya bıraksana bir Çek biraz. Aç şu alata. Heh al. Açtım, açtım. Geçip gidecektim ne güzel. Buradan aşağı ineyim mi lan direkt? Ha. Ne yapıyorsun? Hayır. Uçurum var galiba. Ee? Sen niye çamura girdin lan burada boşluk varken? Gidiyor ya çamurda daha iyi gidiyor araba. Maşallah görüyor musun? Görüyorum şu an. Ben de yola çıkayım bari yolda daha hızlı gidiyorsun. Yürü be. Biz bu konteynerı işte. nasıl getireceğiz acaba? Ben de bilmiyorum. Bu yoldan bir daha yukarı çıkma şansımız çok zor. Yok. Ee, mümkün değil. Şey. Bir önceki yol vardı. Çamurluk bataklık olan. Oradan gideriz dediydik. Bizim hatta konteyner kalmıştı yolda. Ha, tamam öyle yaparız. Aha rumork. Nereye gittin lan seni kaybettim. Ben malzemeyi yükleniyor. Yardırmış gitmiş. Aha trailer açtım. Evet. Alıyorum ben buradan bir burun. malzeme. Bunu ben alayım be. Nereye doldurdu? Oğlum Ol, senin zaten sırtın dolu ya. Boş. Bunun için alacağım işte. Nasıl ya? E, ha, tamam sen... Abi, ben de bir konteyner alıyorum. Da, ko desene şeyi alacağım diye. Ben yük alacağım sanıyorum. Ha, Yükü alıyorum ben. İki tane mi istiyordu? Evet. Evet. iki Aa, tane aldım. Ben niye aramadım lan? Ben? Şimdi beni bol bol çekeceksin. Bence onu hiç alma. Alayım alayım. Gelmişken Yine batacak bir yerde kalacak o Onu da ben Olsun. alayım Sen Yine önden boş git Fantezi yapıyor ya daha Bence mantıklı İyi, ben Bana da mantıklı geldi e Burada bölüm bitirelim mi? E olabilir Bayağı oldu zaten buraya kadar geldik Sevgili arkadaşlar burada bölüm bitiriyoruz Zaten bayağı bir uzun olmuştur diye düşünüyorum bir sonraki bölümde yükümüzü de alırız. En son nereye gidecek bilmiyorum. Düşen enerji hattına bırakırız. Ondan sonrası devamı gelir inşallah beğeniyorsundur. Biz oynarken çok eğleniyoruz. Hatta zamanı farkına varmıyoruz. O zaman <laughs> Selektör Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Değilin Kendinize doğru. iyi bakın. Güle güle.